Güneş var, bu tarafa geç.
Şiş. Koçum benim, ben kamera çekiyorum ha.
Hayvan gibi lan o. Maşallah.
Maşallah.
Balina balina.
Zor tutuyor elinde. Maşallah.
Elin dondu mu lan? Git adama götür, resim çeksin seni.
Ya git adama götür resmini çek.
Kaç kilo Murat, şöyle bir şey etsin ya. beş var mı? altı.
İnternete gireriz.
Lan ne beşin altısı, bu on vardık lan.
Adam buraya gelsin. Üç, dördümüz çıkarız.
Hani adam nerede? Gidin gidelim adam geliyor.
Tamam ya, hemen acele yok Emre. Du kannst auch später.
Şuraya, şuraya bırak.
Ya giderken şey yaparız. O ne la?
Murat şunu çıkar da kancasını şey yapalım.
Maşallah maşallah.
Ateşini versene.
Alter Emre, das ist nicht normal Alter. Bunu var ya dördümüz de yeriz ha.
Ne yapacağım biliyor musun? Ama <laughs> şu an sıla yüzüme vuracak.
Alter. Bu ne lan? Lan dur lan, atma lan, kaçarım maçar da.
Lan öldür Emre. Murat şeyi getir çabuk öldür, adamlar bakıyor Emre.
Niye öldürecek ne?
Moruk.
Bu mındar oluyor.
Ya tamam da adamlar bakıyor.
Torbaya getirsen Emre.
Bunlar olmaz lan, kocaman hayvan.
Murat bunu sen çıkar lan, çok pis dolanmış lan buraya bu.
Of moruk ya, mındar oluyor ya.
İyi vur lan.
Mındar oluyor ya.
Kafaya vur ha.
O zaman biz besmele çekin de mındar olmasın.
Euzu bismillah.
Ha öyle yap.
Eh,
Ya bu ne lan böyle, bu insan gibi lan.
Ateşi versen Yasin lan.
Bismillah.
Sigara sönmüş heyecandan. Can çekiyor lan.
Oha, bir daha vur, bir daha vur çabuk. Bir daha ha. Lan yazık lan.
Alter.
İsmail abinin yakaladığını gördünmüş müydünüz?
Hı, de o, bura, burasına geliyordu.
Bundan daha küçüktü değil mi? Bu daha mı büyük?
Onun boyu uzun.
Aynı lan.
Büyük deştik baksana arada. Şunu şunu çekeyim.
Alter Schwede.
Benim pozu nerede ha?
Lan suyun içine bir gördüm, bu ne lan dedim böyle.
Şiş, ben dedim
Ayak, a,
Ama derdim.
ki.
ayakkabının yanına koysam ya açıklay.
Murat neye denk geldi bu?
Ha öyle yap Murat.
Senin size bak git şaşırdım.
Lan ayağını koy. Murat ayağını koy. Açıklay.
Aa bu şeye geldi lan.
Çıkar şunu çıkar.
Şeyle mi yakaladın benim şeyle?
Gel lan.
He.
Hadi be.
Vallahi bak.
Ben de blinkan yapacağım oğlum.
Ben de blank yapayım.
Kayan yapıyor harika.
Ben de